Gel yavrum gel gel. Gülşen. İşin bitince o eşeğe bu taraf kenara yanaştır, tamam mı? O yanda değil.
Tarihi bildiğimiz kadarıyla uzandığımız bilgi bu İpek Yolu vasıtasıyla Çin'den gelen kervanlar yüzyıllar öncesinde Tokat'tan geçiyormuş. Kervan yoluymuş Tokat'ımız. Kervan yolu hasebiyle oradaki Orta Doğu'daki ve pardon Orta Asya'daki bu yazma olayı, baskıcılık olayı kervanlar yoluyla gelen insanların aktarmalarıyla bizim buralara yerleşmiş. O günden bugüne kadar da biz de sahip çıkmışız. Biz olsun, diğer arkadaşlarımız olsun köklü olarak bu işlere el verdik, gönül verdik. Hala devam etmekteyiz. Bu bizim el yordamıyla, yani fabrikasyon değil. Ihlamur kalıplarından önceleri mesela ustalarımız tek tek baskı yapıyorlardı. Zaman içerisinde serigrafi dediğimiz kalıplarımız var. Yan taraflarda görüldüğü gibi. Onlar üzerine şablon baskı dediğimiz sistemle baskıya geçtik. Halihazırda yine hala el baskısı artı şablon baskı dediğimiz serigrafi baskı yapıyoruz. Buna ek olarak da son 4-5 senedir de batik boyama tekniği geliştirildi. Şu andaki yazmacılığa yeni bir renk, yeni bir ahenk, yeni bir vizyon katıldı. Bunun rüzgarıyla beraber arkadaşlarımız olsun, tüm esnaflarımız yeni bir ticaret ağı geliştirdik. Onun ekmeğini yiyoruz. Burada öncelikle gelen kumaş haşırlı geliyor. Bazı kumaşlar haşırı sökülüp kurutulup baskıya girer. Bazı kumaşlar da haşırı sökülmeden direkt baskıya girer. Mevsimine göre 1-2 gün kurutulduktan sonra havuzlara kimyasal katıp onlarla yıkayıp daha sonra kurulama, ütüleme, paketleme, pazarlamaya yönlendiririz. Bir valimiz ziyaret etmişti burayı. Bizim buradaki yaptığımız ürünleri gördü. İlk geldiğinde, ilk tayin olmuştu. Şok oldu. Ben dedi bunları da Hindistan'da yapılıyor diye biliyordum. Tokat'ta bunun dibinde yapıldığını ilk defa gördüm. Şok oldum diye ve bize bayağı bir yardımları dokundu. Ondan sonra giden valimiz de, gelen valimiz de tekrar bize yardımcı oldu. Yani kurumlar olarak bizlere burada bayağı bir desteklerini görüyoruz. Gerek belediyemiz olsun, gerek valilerimiz olsun desteklerini çekmiyorlar. Onlara teşekkür ederim bu arada. Gayet güzel. Yani yurt dışından gelen fotoğrafçılar da var, yerel fotoğrafçılarımız da var. Tabii yani burayı pek görmeyen insanlar geldiği zaman şok oluyorlar. Yani mesela Tokat'ta yaşayıp da hiç buraya gelmemiş insanlar oluyor. Geldiklerinde şok oluyorlar. Ya diyor, burası diyor çok ilginç diyor. İşte kumaşın renk değişmesini tutun da havuza girdiği zaman farklılaşması, renklerin böyle gökkuşağı gibi çıkması insanların ilgisini çekiyor.